Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir T Y T bir A Y T sorularına güzel bir A Y T sorusuyla devam ediyoruz. Üreteç bobin ve lambadan oluşan şekildeki devrede K anahtarı kapalı, L anahtarı açıktır. Aynı anda K anahtarı açılırken L anahtarı kapatılırsa dört tane yargı verilmiş. Yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar devrede artı eksi pilin gerilimine volt kadar diyelim. Tabii ki elektrik akımı artıdan eksiye doğru olur. Artıdan gelen devre akımı bobin üzerinden geçip devresini tamamlar, yine eksi yuvasına geri döner. Oluşan akım arkadaşlar I devre akımı şuna desek. Arkadaşlar K anahtarı açtığımız anda devre akımı azalır ve bir süre sonra sıfır olur. Devre akımı azalınca arkadaşlar bobin üzerinde bir özindüksiyon akımı oluşur. Oluşan akım Lenz kanununa göre çalışır. Devre akımı azalınca onunla aynı yönde, devre akımı artınca ona zıt yönde olur. Peki K anahtarı açınca devre akımı azaldığı için bobin üzerinde oluşan akım ki öz Lenz kanunundan dolayı oluşan akım devre akımı artırıcı aynı yönde bir arkadaşlar bir akım oluşur. Peki oluşan akım devre akımı ile aynı yönde bu tarafa doğru olurken K anahtarı açtığımız anda artık devrenin alt tarafı çalışmaz. Üst tarafı L anahtarı kapatınca devre akımı kendi yolunu tamamlamak için üstten yoluna devam eder. Peki özindüksiyon akımı gelip L anahtarı üzerinden lamba üzerinden geçip devresini tamamlar. Tabii ki oluşan akım arkadaşlar kısa süreliğine çok küçük bir akımdır. Oluşan akımdan dolayı lamba etrafına ısı ve ışık yayar. Oluşan akım özindüksiyon akımıdır ve yönü de arkadaşlar bir yönüne doğrudur. Peki buna göre hangileri doğrudur? bir. Lambadan bir yönünde akım geçer. Lambadan bir yönünde akım geçer. Oluşan akım da özindüksiyon akımıdır. Birinci ifade doğru. iki. Lambadan iki yönünde akım geçer. Bu ifade yanlış. üç. Lambanın parlaklığı zamanla azalır ve bir süre sonra lamba söner. Arkadaşlar çok kısa süreliğine bir akım oluşur. Bir süre sonra üzerinden geçen akım değeri sıfırlandığı için lamba bir süre sonra söner. Üçüncü ifade doğru. Lambadan akım geçmez. Arkadaşlar lambadan akım geçer ve geçen akım da bir yönüne doğrudur. Dördüncü ifade yanlış. bir ve üç cevap şıkkımız D'dir.